Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda da Fenike uygarlığına kısaca bakacağız yine en önemli noktalarıyla. Doğu Akdeniz uygarlığıdır. Lübnan dağlarının bulunduğu Doğu Akdeniz coğrafyasında kurulmuştur. Şimdi coğrafyadan yürürsek yine dağlık bir coğrafyanın olduğu bölüm içindeler. Bu yüzden denize de kıyıları oldukları için bağlantılı olarak neye yönelmişlerdir? Deniz koloniciliğine, deniz ticaretine. Tek rakipleri Yunan ticaret kolonileridir. Çekişme içerisindedir Fenikelilerle. Ki Tunus'taki o meşhur Kartaca kolonisi ki Roma İmparatorluğu ile büyük mücadelelere girmişlerdir. Hatta Kartacalı komutan Hannibal çok meşhurdur. Yine birazcık matematiksel bakıyoruz. Kartaca çarpı Roma bölü yayılmacılık, ticaret, sınırları genişletme. Çeşitli şeyler söyleyebiliriz. Eşittir Pön Savaşları. Yaklaşık 120 yıllık Pön Savaşları'nda Kartaca nihayetinde Roma'ya yenilmiş ve tarih sahnesinden silinmiştir. Bu da yine önemli noktalarından biri olma özelliğini taşıyor. Fenikelilerin dünya uygarlık tarihine en büyük katkıları ise Latin alfabesinin temelini atmaları, 22 harften oluşan. Size bunu lys tipinde direkt Latin alfabesini hangi uygarlık oluşturmuştur diye sorar. Tutar. YGS tarzında ise şöyle sorar. İşte Fenikelilerin oluşturduğu, işte Yunan'ın, Roma'nın katkısıyla günümüze kadar gelen alfabe Latin alfabesidir. Bu neyi gösterir? Bu neyi gösterir arkadaşlar? Latin alfabesinin dünyanın ortak kültürel mirası olduğunu, etkileşimlerle geliştiğini, değiştiğini kanıtlar. Bunu da söylemiş olalım. Fenikelilerle ilgili vereceğimiz bilgiler bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.